Şu an bu işsizlik oranı 35'e kadar çıktı. Hastane yok, hastaneye gidemiyorlar. Müslümanların hastanesi yok. Dezenfekte çalışmasını Kudüsler kendilerini halletmeye çalıştılar.
Selamünaleyküm, hayırlı günler efendim. Mirasımız Derneği ekibi olarak, sayfası olarak hem gönüllülerimize, hem Türkiye'deki gönüllülerimize, hem de dünya insanlığına mesajlarımız var. Genel Başkanımız Muhammet Demirci Beyefendi ile beraber kameraların karşısına geçtik. Hem Türkiye'deki durumu, hem Kudüs'ü, hem de Türkiye ve Kudüs için bu zor süreçte, koronavirüsle küresel mücadele sürecinde neler yapabiliriz, bunları konuşacağız. Hoş geldiniz başkanım yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle Türkiye'den başlamak isterim çünkü hakikaten belki bir asırdır yeryüzünün yaşamadığı bir felaketi hep beraber yaşıyoruz. Ne demek istersiniz? Türkiye'den başlayalım isterim.
Öncelikle bu koronavirüs felaketinde hayatını kaybeden bütün vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Bu konuda ciddi bir emeği olan sağlık camiasına da buradan çok teşekkür ediyorum. Hakikaten güzel bir fedakarlık örneğini gösteriyorlar.
Cumhurbaşkanlığı Biz Bize Yeteriz Türkiye'de bir kampanya başlattı. Takip ettiğimiz, içerisinde bulunduğumuz için söylüyorum. Mirasımız Derneği de bu kampanyanın destekçileri arasında. Türkiye genelinde yapılan bu kampanyalarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Evet, kesinlikle biz bize yeteriz Türkiye. Kesinlikle doğru bir ifade ve bunu bütün vatandaşlarımızın altını doldurduğunda ben eminim biz bu felaketi, bu virüs salgınını çok rahat bir şekilde inşallah atlatacağımıza inanıyorum.
Peki Kudüs'te ne oluyor? Neler yaşanıyor bu süreç içerisinde? Çünkü artık biz kendi gündemimizle uğraştığımız için Kudüs'ü bir tarafa atmak durumunda kaldık. Herkes için söylemiyorum ama genel olarak söylüyorum. Dolayısıyla orada ne oluyor, ne bitiyor, neler yaşanıyor, virüs sayısı ne kadar, virüslü insan sayısı, hasta sayısı, Filistinler yeterince bu hastalıkla mücadele edebiliyorlar mı, imkanları var mı? İsterseniz biraz da o konu hakkında bizi bilgilendirirseniz hem de takipçilerimizi güzel olur.
İsrail Kudüs'ü bilinçli bir şekilde yıllardır muhasara altına alındı. Yıllardır zulüm çektirdi Kudüs'e ve Kudüslülere. Dolayısıyla Kudüslerin birçoğu başka başka firmalarda işçi olarak çalışıyorlar. Maaşını o şekilde kazanmaya çalışıyorlar.
Bu son süreçte malum dünyanın her yerinde fabrikalar, ticari işletmeler, esnafların çoğu durmak zorunda kaldığı için Kudüs'te de aynı durum orada da geçerli. Ve Kudüsler maalesef şu an çalışma zaten %4 civarında bir işsizlik oranı vardı normal şartlarda. Şu an bu işsizlik oranı 35'e kadar çıktı. Ve şu an Kudüs'teki yaşayan ekonomi anlamda ciddi sıkıntı altına girmiş durumdalar. %10'luk bir işleyiş yürüyor bugün Filistin topraklarında, Kudüs topraklarında sadece %10 kadar, yani esnaflar, işte gıda temini, eczaneler gibi ürünlerde sadece bir işleyiş var. Bu Kudüs'te de, Kudüslüler de bundan ciddi etkilenmiş durumdalar ve şu an evlerde bekliyorlar. Evlerde nöbet tutuyorlar. Tabii ki de Mescid-i Aksa, diğer yandan Mescid-i Aksa kapatıldı malum bir haftadır. Ürdün Vakıflar tarafından tedbiren kapattılar.
Hı hı.
Mescid-i Aksa'ya şu an kimse giremiyor. Fakat Kudüsler kendi evlerinde şu an nöbet tutuyorlar. Çalışan oranı %10'a kadar düştüğü için iş yerleri kapatıldığından dolayı bu da ciddi anlamda Kudüs'te farklı bir ihtiyaç boyutuna, zaten bir ihtiyaç meselesi vardı Kudüs'te ve şu an o ihtiyaç ciddi anlamda sıkıntıya girmiş durumda.
Hı hı.
Burada İsrail'in yapmış olduğu bir takım meseleler var, takım sıkıntılar var. Kudüs'teki virüsü daha önce bilmesine rağmen yayıldığını, özellikle Kudüs Eskişehir surlar içerisindeki bölgeye bir müdahale etmedi. Geciktirdi bu müdahaleyi. İş yerlerinin kapatılması ve karantinaya alma meselesini bilinçli bir şekilde kapattı ve şu an Kudüslülerin birçoğu belki bu hastalıkla mücadele ediyorlar ama kendi evlerinde bu mücadeleyi devam ettirmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Çünkü yeterince hastane yok ve hastaneye gidemiyorlar. Müslümanların hastanesi yok. Müslümanlar onlara verecek bir hizmeti olmadığı için ve İsrail de bunu bilinçli bir şekilde onlara yardım dahi etmiyor. Kudüsler kendi yaralarını kendileri halletmeye çalışıyorlar. Bir takım mesela örnek olarak söylemek gerekiyorsa dezenfekte çalışmasını Kudüsler kendilerini halletmeye çalıştılar.
Hı.
İsrail Belediyesi, Kudüs'ün İsrail Belediyesi Kudüs'te dezenfekte Müslüman mahallesinde yapmıyor. Dolayısıyla Kudüslü gençler kendileri ürünleri temin ettiler ve dezenfekte çalışmalarını yapmaya çalıştılar. İsrail bu gençleri bile tutukladı. Yaptıkları çalışmayı ve malzemeleri de el koydu.
Tabii şunu da eklemek lazım. Orada Kudüslülerin gittiği hastane binası görünümünde yerler var ama klinik tarzı yerler. Yani tam teçhizatlı, koronavirüsle mücadelede katkı sağlayabilecek bir altyapıları yok bildiğim kadarıyla.
Tamamen gönüllülük esasına devam ediyor ve şu an gönüllülük esasına bir heyet kuruldu. Tıbbi bir heyet, doktorlardan oluşan bir heyet ve onlar bilgilendirme çalışması yapıyorlar Kudüslülere. Ne yapması gerektiğini, ateş, rahatsızlık, öksürük gibi sıkıntılar olduğunda Kudüsler için ne yapılması gerektiğini bu heyet tarafından.
Bu anlattıklarınız çerçevesinde mirasımız Ramazan öncesi ve Ramazan'da Kudüslerin bu dar boğazdan kurtulabilmesi için neler planlıyor, neler yaptı, neler yapacak?
Evet, biz Ramazan çalışmasını, Kudüs'teki yapacağımız Ramazan çalışmasını biraz erken aldık malum süreçten dolayı. Kudüs'ün ihtiyaçları zaten yıl boyu devam ediyor. Ramazan'da da daha yoğun bir şekilde biz her sene çalışmalarımızı orada yürütüyorduk. Bu sene biraz daha erkene almış olduk. Yoğun bir şekilde biz bugünlerde Kudüs'lere gıda temini, yani kumanya temin etmeye çalışıyoruz Kudüs Müslümanlara. Neden? Zaten Kudüslerin çoğu şu an zaten çalışmıyor ve evinde nöbet tutuyor, evinde bekleyiş devam ettirmeye çalışıyor. Biz de bu süreçte madem ki evde duruyor, tabii bunlar Mescid-i Aksa açık olduğunda Mescid-i Aksa'nın içerisinde nöbet tutuyorlardı. Bugün evlerinde nöbet tutuyorlar. Biz bu nöbet tutma esnasındaki en azından gıda ihtiyaçlarını ve dezenfekte ürünlerin ihtiyaçlarını sağlamak için biz onlara yardım etmeye başladık. Elhamdülillah birçok aileye ulaştık. Yüzlerce aileye ulaştık bugün kumanya dağıtımı anlamında. Bu kumanyaları bir kısım Kudüslülere kumanyalarını kendi evlerine götürüyoruz. Bir kısım Müslümanlara da çek veriyoruz onlara. Bu çekle bakkallardan ve marketlerde, mahalle marketlerinden ihtiyacı olan ürünleri oradan temin ediyorlar.
Şu bilgiyi de verelim. Kudüs'te kısmi sokağa çıkma yasağı var. Yani evinizin 100 metre en fazla uzağına gidebilirsiniz. Dolayısıyla o güzergahlarda alışveriş yapılabilecek Filistinli Müslümanların dükkanları, marketleri var. Müslümanlar oralardan alışverişlerini yapıyorlar ve mirasımızın oradaki temsilciliği ve ekibi de bir kadromuz var. Yani biz buradan dernek olarak kimseyi oraya göndermiyoruz. Şu an için zaten mümkün değil. Oradaki ekip, oradaki ekibimiz gerekli sağlık önlemlerini alarak, kendi dezenfektelerini yaparak, başkalarına da virüs taşımamak adına başkaca Filistinlere bu yardımları dağıtıyorlar. Az önce bir şey ifade etmiştiniz. Yardım dağıtırken sıkıntılar yaşanıyor diyor. Özellikle dezenfekte kısmı ile ilgili. Bildiğim kadarıyla normal yardım dağıtımını da zaman zaman engellemeye çalışıyor. Ve mirasımız burada Bana göre şahsen söylüyorum, dünyanın en zor işlerinden ama en keyifli işlerinden bir tanesini yapmaya çalışıyor. Bu imkansızlıklar içerisinde Kudüs'te bir ailenin mutfağını çalıştırmak, kaynatabilmek. Buradan yola çıkarak bu Ramazan kampanya döneminde kumanya dışında neyimiz var, ne çalışması yapacak ya da yapabilecek miyiz dernek olarak onu öğrenmek istiyorum.
Biz şimdi birkaç çalışma hazırlığını da yapıyoruz. Birinci çalışmamız kumanya çalışması, gıda çalışması. Bu çok önemli şu an Kudüsler için. Ciddi anlamda ihtiyaç Kudüs'te Müslümanlar için bu çalışma çok önemli. İkinci çalışma dezenfekte ürünleri. Malum süreçte bu ürünler de ciddi anlamda kat bir kat katlandı fiyatları. Kudüs'ün ekonomisi tamamen İsrail'in ekonomisine bağlı olduğu için İsrail'de her bir yükselişte Kudüs'teki Müslümanlar da bundan etkileniyor. Maskeyi örnek olarak vereceğim. Maskeyi kullanmak Kudüs sokaklarında zorunlu şu an ve İsrail askerleri, polisleri maske kullanmayan Kudüslere ceza kesiyor. Maskenin fiyatı 20 kat katlanmış Kudüs'te. Yani ciddi anlamda bunun gibi de diğer dezenfekte ürünlerinde ne kadar katlandığını ve Kudüs'lere bu konuda nasıl bir ihtiyaçta olduklarını buradan da anlayabiliriz. Üçüncü çalışmamız, bugün birçok hastane kendini karantina altına almış klinikler var ve hastane var Kudüs'teki malum Makast Hastanesi. Kendini karantina altına almış hastane ve içindeki doktorlar bile dışarıya çıkmıyorlar. Hemşireler ve doktorlar. Onların gıda ihtiyaçları Makast Hastanesi Kudüs'ün tamamen Müslümanlardan bağışlarla ve Müslümanların desteğiyle ayakta duran bir hastane, Müslümanların hastanesi. İçindeki doktorların ve hemşirelerin gıda ihtiyaçlarına yönelik bir çalışma hazırlığındayız inşallah. Onu yakında inşallah başlatacağız, Açıklayacağız.
İnşallah.
Bu gıda yardım, yani kahvaltı ve öğle yemeği ve akşam yemeği bu doktorlar ve hemşireler için. Ve bunların çoğu bir kısmı gönüllü çalışıyor, bir kısmı da cüz'i maaşla ki sadece kendi hayatını devam ettirmek için yaptığı bir çalışma. Biz de buradan onlara hem teşekkür ediyoruz hem de bu ufak destekle onların ihtiyaçlarını sağlamaya çalışacağız.
Başkanım tabii artık herkes evine çekildi. Mirasımız ekibi de büyük çoğunlukla evden çalışıyor, çalışmalarını yürütüyor. Gönüllülerimize, bağışçılarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Onlar bize telefon ve sosyal medya üzerinden ulaşıyor. Elbette Türkiye'yi unutmayacağız ama diğer taraftan da Kudüs bizim vazgeçilmezimiz ve Kudüs'ü de unutmamak lazım. Bu anlamda Bir çağrıda bulunmak istersek, yani sosyal medyada bir etkileşim yaşatmak istiyoruz insanlara. Bir taraftan kendi gıdalarını, ihtiyaçlarını, sağlıklarını düşünürken insanların, bir taraftan da miracın yurdu Kudüs'ü yalnız bırakmamak adına bir cümle, bir slogan, bir çağrı duymak istersek ne demek istersiniz takipçilerimize, sosyal medyadan bizi takip eden gönüllülerimize?
Öncelikle Türkiye'nin başlatmış olduğu sloganla başlamak istiyorum. Biz bize yeteriz, Kudüs'e de yeteriz. Bu sloganla hayatımızı devam ettirmeye çalışalım. Türkiye yıllardır İslam dünyasındaki bütün sıkıntılara derman olmaya çalıştı. Yaraları sarmaya çalıştı. Arakan'dan Endonezya'ya, Endonezya'dan Afrika'ya, Somali'ye, Yemen'e, Mısır'a, Libya'ya, birçok ülkeye Türkiye yardım elini uzattı. Başta Kudüs Mescid-i Aksa olmak üzere Türkiye bu çalışmalarını yıllardır yaptı ve hala yapmaya devam ediyor. Ve Allah-u Teala bizi bu sıkıntıdan çok az bir bedelle inşallah kurtulmayı nasip edecek. Biz buna inanıyoruz. Türkiye'nin yapmış olduğu bu çalışmalar sayesinde bugün Türkiye'ye sığınmış olan milyonlarca Müslüman kardeşimiz için Allah-u Teala bu ülkeyi boş bırakmayacak. Biz yeter ki sabredelim. 350 bin Kudüslü Müslümanın sorumluluğu bizim sorumluluğumuz. Onların ifadesi Türkiye varsa biz varız. Biz de buradan diyoruz ki Allah'ın izniyle onların yanındayız, Müslümanların yanındayız. Kudüs'e dokun, berekete ortak oluyoruz.
Bu slogandan yola çıkarak takipçilerimizden bir ricamız olsun. Bugünden itibaren böyle bir çalışma başlatacak Mirasımız Derneği'nin sosyal medya ekibi. Kudüs'e dokun, berekete ortak ol sloganıyla, cümlesiyle bitecek kısa videolar rica ediyoruz. Bu videoları kendi sosyal medyalarınızda, kendi Facebook, Twitter, Instagram hesaplarınızda yayınlayın. Dostlarınızı, arkadaşlarınızı gerekirse de teşvik edin, onlardan da ricada bulunun. Çünkü şu anda Uluslararası Yardım Dernekleri tümüyle Kudüs'ten çekilmiş durumda. Bunun altını çiziyorum. Yanlış mı biliyorum başkanım?
Evet.
Şu an Uluslararası Yardım Derneklerinin tamamı Kudüs'ten çekilmiş durumda. Bir tek Türkiye'den bizler varız. Bunun altını çiziyorum ve dostlarımızdan, takipçilerimizden ricamız lütfen sosyal farkındalık oluşturalım. Özellikle gazeteci, yazar, kitlesi olan, sosyal medya fenomeni olan kardeşlerimizin etki alanı daha fazla, daha yüksek. Onlardan ricamız kısa videolar şeklinde Kudüs'e dokun, berekete ortak ol hashtag ile birlikte Kudüs'ü evlerimizin, Kudüs'ü akşamımızın, sosyal medyamızın gündemine alalım. Sizden ricamız bu olsun. Ben Mirasımız Derneği Genel Başkanımız Muhammet Demirci Bey'e hem Kudüs'teki çalışmaları hem de mevcut durumu bize aktardığı için teşekkür ediyorum. Ve son sloganla bitirelim. Kudüs'e dokun, berekete ortak ol.